Herkese merhabalar. Fizyonca kanalına hoş geldiniz. Ben Özlem Yıldırım, Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. İlk olarak bu videomda sizlere bu kanalı neden açmak istediğimden bahsetmek istiyorum. Biz şu anda uzaktan eğitim dönemindeyiz ve gerçekten işimiz çok daha fazla zorlaştı. Çünkü e, bizim bölümümüz teorik artı pratik eğitim veren bir bölüm. Teorik eğitimimizi evet derslerimizde öğrenebiliyoruz ancak pratik eğitim kısmı tamamen bize kalmış oldu. Ben de bunları göz önüne alarak sizler için pratik uygulama videoları çekmek istiyorum. Sizler de bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Ee, yorumlar kısmına anlayamadığınız ya da anlamakta zorlandığınız konuları yazarsanız ben de bunlarla ilgili size videolar çekebilirim. Bu sayede konularımızı hep birlikte çok güzel bir şekilde öğreneceğimizi umuyorum. Sizler de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.